Burada bir şey konuşuluyor. Telefonla ona onu demiş, bu buna bunu demiş.
Tabii.
Telefon, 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 telefon. Dışarıda olan olayları konuşuyoruz kardeşim. Ben geçen sene bir kere böyle bir şey yaşamadım ya.
Aynen.
Bu sene de ya kendi aramızda da böyle bir şey yaşamadım. Telefonla onu demiş, telefonla bu şunu şunu demiş. Dışarıda telefonla konuşup anlaşmışlar, gelip burada aşk yaşayarak bizi kandıracaklar. Hayırdır ya?
Aynen.
Hayırdır oğlum? Emek vermişim ben buraya. 2 sene mi vermişim ben buraya ya?
Kim diyor onu?
Böyle dışarıda yaşanılan şeylerle ben buraya pabuç bırakır mıyım abi?
Kim diyor onu ya?
Ne bileyim ki herkesin içerisinde. Biri gider dışarıda düşmanlarla ortak olup bitirmeye çalışır.
Tabii.
Biri gider orada kuyu kazmaya çalışır. Biri gider başka bir şey yapar.
Aynen
oğlum burada yaşayın ya. Delikanlı gibi yaşayın. Vallahi kalırsınız ya.
Aynen öyle.
Oyun içerisine düşerseniz kendi kazdığınız kuyuya kendiniz düşersiniz abi.
Aynen öyle.
Kızlar evinde zaten sıkça tartışma yaşanıyor ama erkekler buna hiçbir zaman müdahale etmiyordu. Bugün ilk kez tuhaf bir olayla karşılaştık. Emre kızların arasındaki gerginlikte gelip Tuğçe'yi o ortamdan almak istedi. Kimse Tuğçe'ye bir saldırıda bulunmadı. Tuğçe'ye bir hakarette bulunmadı ki Tuğçe gayet rahat mutfak masasında oturmuş bir vaziyette alaycı bir tebessümle dinliyordu zaten. Hani bunu gerektirecek bir durum zaten yoktu. Tuğçe zaten bu durumdan gayet de memnun ama Emre'nin yaptığı hareketin biraz kendini gösterme çabası mı diyelim, böyle bir başlangıç yapma isteği mi diyelim, bilemeyeceğim. Çünkü Emre'yi bu denli tanımıyorum ama dikkat çekmeye çalışıldığı kesin.
Bak güzel kardeşim.
Buyur ablacığım, dinliyorum seni.
Bak benim canım kardeşim.
Buyur kardeşim.
Ben bu eve sorun yaşamaya gelmiş bir insan değilim.
Ben de o zaman gelip bana patlamayacaksın.
Ben burada güzel güzel, güzel güzel keyifli zamanlar geçirmeye geldim.
O zaman gelip bana patlamayacaksın.
Tamam mı? Benim sinirlerimi bozma.
Bak bir şey söyleyeceğim Emre.
Haddini aşma. Git işine, gücüne, aşkına, dal yalanına dolanına bak.
Emre, ben senin konunla alakalı onunla
Gel.
Tamam,
Gel
tartışmıyorum.
hop, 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 ne yapıyorsun ya?
Senin adınla alakalı tartışmıyorum onunla.
Yağmur.
Anladın mı?
Bak bir kadınsın.
Senin adını geçirmiyorum.
Bir kadınsın. Bir kadınsın.
Senin konunla alakalı bir tartışmam olmadı.
Ya ben bu sesi duymak istemiyorum ya.
Ama o zaman gelip burada bir kadına tartışmayacaksın bir erkek olarak.
Allah da kolaylık versin.
Allah sana kolaylık versin bence.
Verir. Geç abi.
Bence Allah sana kolaylık versin.
Hadi.
Yani Şeyhmus'la benim konum seni niye bu kadar bağlıyor onu da anlamış değilim.
Bak Yağmur, hazmedemediğin şeylerin olduğunun farkındayım ama hazmet biraz.
Bence sen hazmet biraz. Bence sen hazmedememişsin.
Hazmet biraz.
Neyi hazmedemediğini anlayamadım.
Hazmet biraz, hazmet.
Adımı yazmalar.
Akıllı olun, akıllı.
Yok sizin ilişkiniz.
Herkes akıllı olsun. Geç. Geç sen geç. Herkes akıllı olsun. Herkes akıllı olsun.
Emre'nin gelinler evine gelip Yağmur'la Şeyhmuz yokken tartışmasını ben kınıyorum. Böyle bir şey kabul etmiyorum. Eğer Yağmur'la tartışmak yerine Şeyhmuz'a söyleyip Şeyhmuz'un Yağmur'u uyarması daha doğru bir hareket olacaktı. Emre burada yanlış yaptı ama aramızda konuştuktan sonra Emre'nin bunu anlayacağını ve düzelteceğini umuyorum.
Abi herkes söylemesine rağmen yani demek ki ortada kötü bir şey yok.
Sen burada Yağmur'a bağırıyor Emre.
Ben ne diyeyim abi ya şimdi? Yani onu niye oraya gidiyor ki? Zaten az önce gitti.
Emre Yağmur'a mı yükseliyordu orada?
Evet.
Hayır, hakkı değil yani oraya girip. O ikisi gelinler evinde tartışıyor yani, anladın mı?
Kızlar tartışıyor abi. Normal yani kızların tartışması da. Emre niye Yağmur'a yükseldi?
Abi bir kız değil ki. 5 tane kız söylüyor, aynı şeyi söylüyor yani. Demek ki ortada bir şey var yani, kızın yapmış olduğu yanlışlar var yani.
Baba, kızların arasında olan bir şey. Böyle hepimiz karışırsak. Ben şimdi benim canım ciğerim de olsa benim kadınıma kimse bağıramaz abi.
Didem'e bağırmadı ki.
Bağırmadı zaten de. Bağırsaydı zaten ben burada durmazdım.
Ya dışarıdaki mevzuları ben zaten hala akıl edemediğim şey şu, biliyor musun?
Ne oldu?
İnsanlar...
Tartışma var o tarafta.
İnsanlar neyin farkında değil biliyor musun?
Ya bir şey yaptığıma yapacağıma pişman oldum.
Burası bir evlendirme, bak insan, burası bir evlendirme programı.
Abi ben bir şey konuşuyorsanız konuşun sonra.
tamam, herkes birbirini
Gel gel.
Gel gel.
Gel bir burnunda bir şey var.
Biliyorum ya.
Melis tartışıyor mu abi?
Tartıştı. Abi şimdi ben konuyu tam bilmediğimden dolayı.
Abi Melis kimle tartıştı?
Ben bahçede şimdi Melis Emre'yle de tartıştı galiba. Yağmur'la da tartıştı. Tuğçe'yle tartıştı.
Ha?
Emre mi?
Onu gördüm, Tuğçe'yle tartıştı.
Emre Tuğçe'yi alıp bahçeye çıktı şu an. Ben
Benim anlamadığım, bizim burada da herkes üstümüze geliyor.
Tamamen ama yapmak istediğim hiçbir şey yapamadım.
Sen olanı gördün mü?
Zaten hepsi bastım bastım çıktım yani. Hiç kart mart da yapmadım.
Burnunu sil.
Silerim ya, önemli değil.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.